Joel Berry kenardan topu oyuna sokacak Beşiktaş'ta. Berry Ercan'la oynadı. Ercan Osmani köşeden 3 sayılık atışı. İsabetli Ercan Osmani 3 sayılık basketi buldu. Beşiktaş kazanıyor. Maç kazandıran üçlük Ercan Osmani'den. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi bir maç sonu değil bu. Ercan Osmani maçı kazandırdı. 3 sayılık basket, 89-88 Beşiktaş kazanıyor. Maçın son saniyesinde maçı kazandıran üçlük, maçın buzzer beater'ı Ercan Osmani'den geliyor. Beşiktaş üst üste 4. galibiyetini alıyor böylelikle Ercan'ın üçlüğüyle. Maçın son üçlü, son topu bir kez daha gözden geçirilecek. Emin Moğolkoç o son üçlük pozisyonunu tekrar izleme kararı aldı. Pozisyona bir kez daha bakılacak. Maçın başından itibaren müthiş bir heyecan vardı. Heyecan her geçen saniye, her geçen dakika arttı ve maç sonunda Ercan sağ köşeden 3 sayılık basketle maçı kazandırdı ama basketi geçerli mi değil mi bir kez daha gözden geçiriliyor, bir kez daha bakılıyor. Ercan Osmani çok zor bir sakatlık geçirdi. Takımından ayrı kaldı ciddi bir süre ama eğer basketi geçerli sayılırsa onun için de çok ciddi bir motivasyon kaynağı olacak bu, hiç kuşku yok ki. Emin Moğolkoç geliyor şimdi. Emin Moğolkoç basket geçerli değil diyor. Emin Moğolkoç, Ahmet Kandemir'in şu an itirazları var. Pozisyon bir kez daha görüntüde. Ercan Osmani burada çizgiye basıyor Ercan Osmani. Ercan Osmani çizgiye basıyor. Bir kez daha görelim burada. Fake'ine cevap oluyor Zubčić karşısında. Sağ ayağın parmak kısmı çizgiye temas ediyor kararı çıktı Emin Moğolkoç'tan. Beşiktaş iCrypex oyuncuların sevinci boşa gitti şu an. Ercan Osmani'nin maç kazandıran üçlüğü şu an iptal edildi.